Can serimiz bu.
Bunu bitirmem lazım.
Dinozorların hayat.
Hem söyleyeyim söylemeyeyim
Evet, bir insan var. Falan fıstık. Ben video çekmeden önce birazcık ilerlettim.
Peki
Onları göstermeme gerek yok. Onları önemli.
Diyorum.
Şimdi buraya göre hadi videomuza geçelim.
Park etmek istiyorum. Yani o ne dersen sen de Emre ile
Evet.
ben de.
Evet. İlk iş ev yapmak. Şimdi one hour table. Az kaldı sonunda. Tamamdır. Şimdi. İlk birazcık
Nerede kaldın?
bakın şuraya koyayım.
Toplantı
Şimdi uçup gitmek lazım şimdi.
Fevkalade toplantı seslendirmeyi biliyorsun.
One hour table. Evet, evin tamam. Evin altı için getireceğimiz şeyi getirdik. Bunu şöyle yapıp altına şöyle uzun bir mermer daha sersek. Buralarda buralarda ee, şu alt katta yatarım. Üst katta da mutfak işlerimi yaparım. Karnım yemek falan pişir. Tamam tamam ya, hallettik. <coughs> Öncelikle fazlalıkları keseceğiz. Ben arkadaşlar e, ben hemen şu e, kameranın durması için şey getirip geliyorum. Bu arada sesim birazcık kısık gelir. E, boğazım <coughs> e, boğazlarım ağrıyor. Boğazlarım değil de öksürüyorum. Bir de ben, benim sesim pek çıkmadığı için böyle ince geliyor. Aslında sesim aslında böyle o çıktığı kadar ince değil de bayağı ince geliyor. İki dakika. Evet, şimdi baltamızı alalım. Baltayı aldık. Şimdi nereye takacağız?
Ben ne diyorum? Sen daha fazla konuşmak istemem. Hem o kız biliyorsun kanıtlar biraz orada
Hayır.
Şimdi bir dakika alabilirsem. Şöyle. Evet.
Arkadaşlar bugün abimiz var burada.
Dur çekme beni.
Burada biri var. Aman. Aman. Aman.
Ah, ah, ah.
Ben
Şurada fazlalıkları alıyoruz. Ah, ah, oh. Bu birazcık dur olacak. Ah. Arkadaşlar bu arada bu gerçek taktikler de bilirsiniz. Allah bardak fırlama.
ve yapalım.
Şurada altını alayım. Şöyle.
Aman
İsterseniz bir ara Minecraft videosu da gelir. Minecraft Hardcore serisi de yaparım. Hardcore'a Hardcore'a da başlarız isterseniz. Hardcore'a başlayalım tamam ya. Bunu direkt part iki falan yapmayalım. Direkt bitirelim. Yarınki videoda Minecraft'ta Hardcore'a başlayalım. Olur. Okey. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Anne, annenin fotoğrafı, fotoğrafı.
Tamam, bitti. Şimdi, şimdi şuraya taşıyalım. Heh, böyle daha güzel oldu. Ha, şu kamerayı da şöyle alsak da.
Baba.
Şu kamerayı al.
Baba.
Şimdi şuraya.
Baba, baba sen babaanneye gitmiştin ya. Senin kabuğunu almıştım.
Evet. Başladı bizim mesai. Alt tabanı nereye yapacağız? Arkadaşlar yarın saat üçte mi dörtte mi falan gelir video. Çünkü okul var. Atarım ama yine de hardcore videosu. Şimdi videoya atarım. Tamam. Şimdi altı mermerimizi serelim. Şöyle çömelek.
Yarın yarın bana
Şu, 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 şu. Şuradan bir de çakacağız daha ya. Evet. Şuradan çakacağız bir de. Çivilerle. Of.
Kamerayı çekmek hiç yok. Evet ya. Ya beni çekmeyin.
<laughs> Bunlar bizim kedi.
Merhaba arkadaşlar, bakıyorum ben.
Kamera var ki.
Kamerada ne var ya? Beni çekin, beni ya. Şunu çek.
Bunlar uyandı ya, şimdi bize rahat vermezler.
Aa benim.
Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Tabii ki de bitmeyecek. Bu video şimdi bitti. Bitirmedim. Daha kedilerimle oynayacağım video biraz olacak.
Arkadaşlar ne?
Olacak olacak.
Değil mi ben?
Bu miniş.
Bakın.
Miniş. Kameraya sen de şöyle. Çocuk. Çocuk görünmüyor. Çocuğum iner misin? Bir dakika arkadaşlar, çok pardon.
Kamerayı çekmek çok iyi.
Biraz inin. İnin. Sizi tanıtacağım.
Ben burada çekmek istiyorum. Aa.
Gel.
Aa ne oluyor? Burası nerede?
Bu bulut.
E ben bulut alsam olur mu?
Bize attı. Tamam.
Evet.
Bulut çıktı arkadaşlar. Şimdi biz miniş minişi seveceğiz diyeceğiz de. Miniş de gitmiş kendi kendine devam ediyorsa güzel.
Hadi gel mini. Mini.
Diğer videomuzu da devam edelim.
Burada
<sighs> Ha.
var.
Bu video bayağı uzun oldu.
O bu.
Bu bugün de bugün de gelir.
Bu. Bir tane var burada.
Şimdi bunu YouTube'a at, attıktan sonra diğeri de gelir.
Bu benim tır.
Ama atması birazcık uzun sürebilir. Çünkü annem bir şu anda temizlik yapıyor. Tamam. Ben ilk böyle bunu yapayım. Hadi ya uzatmayalım.